Şimdi arkadaşlar, köpeklerin en çok sevdiği oyuncağı göreceksiniz. Bayılıyorlar bu oyuncağa. Çok eğlenecekler bu oyuncakla. Bir çift ayakkabı. Bakın. Ayakkabıları çok seviyorlar. Vallahi kapıda ayakkabı bırakmadılar. Hepsini parçaladılar. Yavru köpekler kapılardan ayakkabı çalarlar biliyorsunuz. Bilmeyenler de duymuştur. Ayakkabıları çalar, bu şekilde parçalarlar. Sen neden köpeklerin bölgesine girdin ha? Çık dışarıya, çık. Dışarıya çık. Yapma. Gel buraya, gel. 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 Gel oğlum, gel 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 gel. Gel. Oraya gitme, tamam mı? Bir şey söyleyeyim mi? Kedilerim köpekleri özlüyorlar. Onlarla beraber kalmak istiyorlar ama siz de biliyorsunuz olayları. Ortam müsait değil.
Pis, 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 pis. Hadi gelin buraya, gelin gelin. Yapmayın. Bakın sütlünün gözü kedilerin yemeğinde. Üstünlük sağlayacak ya. Kedilerle aynı yemekten yemek istiyor. Hayır, kedilerin yanına gitme. Gel buraya. Gel. Bak döverler seni, gel. Gel buraya gel. Sen nereye gidiyorsun ha? Gel. Gel yanıma gel. <laughs> Gel yanıma. Gel gidelim gel. Gel. Gelin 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 gelin. Gelin buraya. Gelin. Kendi yemeğinizi yiyin. Bakın burası yaklaşık 50 metrekare bir alan. Anne köpek ve yavrularının yaşam alanı oldu burası. Buradan dışarıya çıkmayacaklar. Buranın etrafını tamamen kapattım telle.
Sütlü, dışarı mı çıkmak istiyorsun kız? Ha? Gezmek mi istiyorsun?